Evim kira, üç tane üç yüz bebelerim var. Yardım etsin hadi bana. Herkes artık ot yemeye başlar yavaş yavaş. Yerlerde ot kalmayacak ya. İnsanlar artık ot yemeye başlayacak. Yemin ediyorum ya.
Bizim Türkler zaten böyle yaptıkça bizi her zaman her devlette böyle başımızı eğik gösterir.
Şimdi ben baştaki bir insan bir Kur'an okuyup da YouTube'a atmaz. Google'a atmaz. Hayır, öyle bir din, din gizli yapılan bir görevdir.
Ya saçmalama.
Liğim var.
Bizi kıskanıyor mu?
Evet.
Nemci kıskanıyor?
Her şey bizi kıskanıyor.
Ne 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 var? Sen samanı ithal ediyorsun, patatesi ithal ediyorsun.
Hele git şimdi Avrupa'da sokakta böyle milleti
Senin o
Sen neyin var?
gör.
dediğin Avrupa çalışıyorsun teyzeciğim.
Neyin?
Gelmişsin altmış yaşında emekli
Kahvaltı mı böyle yiyeceğim.
Hayret ya.
He.
değilsin. Evin yok teyze.
He.
Bu korona döneminde dükkanım kapalı kaydı. Yemin ediyorum, dört çocuğum üstüne yemin ediyorum. Ayda on bin lira, on bin euro bana devlet yardım etti.
Sen konuşsan yarın hapishaneyi boylarsın.
Enflasyonu enflasyon, enflasyonu soruyoruz.
Yani kim konuşabilir şimdi? Allah için konuşmak lazım. Konuşan yarın kendini kodeste bulacak. Benim bakmakla yükümlü olduğum üç tane çocuk var. Hani A K P madem devlet devlet diyor. üç çocuk diye çıkıp bağırmayı biliyor. Hadi yardım etsin bana. Yardım etsin. Evim kira, üç tane üç yüz bebelerim var. Yardım etsin hadi bana. Ben bir mama alamıyorum ya. Benden daha beter durumda insanlar var. üç ay önce, üç ayda, bir üç ayda yani iki kere ekmeğe zam gelir mi ya? Yukarıda Allah var ya. Bu devletin yatmaya yeri yok, yatmaya. Kaddafi, ka he?
Gerçekten hayat çok pahalı hayat. Ben yurt dışında yaşıyorum. Daha üç gün oldu geleli. Dün dar Darıca'ya indim.
Geldiğine pişman oldun.
İnanın biberin kilosunu gördüm otuz beş T L. Yani böyle bir şey yok. Salatalık.
Belki adam yarın yeniden çıkıp gidecek mi şeyine.
Manava girdim. İnan. İşte diyorum ya, buradaki insana gerçekten zor yani insanlar, yani hayat zor. Yani Fransa'da yaşıyorum.
Şu an orada mı yaşıyorsunuz?
Daha dört gün oldu annem hastaydı geldim.
E ne mutlu sana.
Avrupa'da çok enflasyon var, durumu çok kötü
Ne mutlu sana o zaman Fransa'da yaş.
Ya babam yapmayın gözünü seveyim, o kadar yok ya, o kadar.
falan diyorlar.
İnsanlar geçiniyor yine bir türlü geliyor. Çocuk parası var, yardımı var, yakacak parası var, yani her şey var. Yardım ediyor sosyal devlet.
Bana bak, benim üç yüz bebelerim var, tamam mı?
Avrupa'da Fransa sosyal devlet yardım.
Daha yirmi aylıklar. Bana çocuk başına verdiği yüz elli lira.
Evet.
Ama sor devlet yardım ediyor. Ya Darıca'da oturuyorum, belediye başkanını gördüm. Açılışa gelmişti, çocuk beş aylıktı. Ya böyle şeyler söylemez, ayıp ama. Gittim dedim ki ya belediye başkanı, sayın başkanım dedim. Benim dedim üç yüz bebe. Ya dedi hemen dedi not al dedi. Eve geldim dedim hanım dedim artık çocukların hayatı kurtuldu. Belediye başkanı dedim şey. Bir gönderdi. yüzer iki yüzer gram mı ne böyle simbat, o da çocuklar da yemiyor.
Evet.
Peşinden Instagram'dan yazdım. Çocuklara göndermiş bir koli Ramazan erzağı. Erzak ya. Instagram'dan yazdım ya dedim beş aylık çocuğa ben nohut mu yedirim pilav mı yedirim siz söyleyin.
Zor, gerçekten hayat zor. Yani görüktüğü gibi değil.
Yani bu tip insanlar.
Çok zor. İnsanlar zor yani. Tamam biz Avrupa'dan geliyoruz ama Euro'yu bozuyorsun on beş liraya.
Vallahi benden sana tavsiye, yarın biletini kes git.
Yani bozsan. Ya gidiyorum zaten. Pazartesi gidiyorum da yani hasta görmeye geldim.
Ne mutlu sana, sen orada yaşasın.
Annem hasta diye geldim. Gerçekten zor. Hayat zor. Yani ben yıllarca ben otuz beş senedir Gebze'deyim. Yani bu kadar pahalı olduğunu ilk kez görüyorum. Bu kadar bu senenin inan yedinci ayda da geldim gittim. Yani ikiye katlamış resmen. Resmen iki üçe katlamış. Yani insanlar çalışıyor yani.
Enerji Bakanı milletten Allah Allah, artık millette enerji de kalmadı. Şu insanların haline bak, sudan çıkmış balık gibi çıvır, çırpınıyorlar ya. Artık millette inek gibi sağmaktan özür diliyorum herkesten. Artık daha millette derman bırakmadı. Yani yirmi senedir yirmi beş senedir bir koltukta oturulur mu? Bir sal ya kendine, bir gençlere bir yol ver ya. Yani insan burada bak, belki içini dökmek isteyen patlayan bir sürü insan var. Ama ben bile şu an tırsıyorum konuşarak. Yarın çünkü kendimi Allah bilir nerede bulacağım. Ya belki öğretmen olsam, polis olacağım, sürgüne gönderecek veya meslekten ihraç edecek veya bir kodese atacak. İnsanlar artık korkuyor yani. Ben taraftar bir parti değilim. Ama gençlerin de önünü aç ya.
Peki sizce nasıl düzelir bu durum?
Vallahi bu parti başta olduk sürece ömür boyu da düzelmez, böyle de gider. Herkes artık ot yemeye başlar yavaş yavaş. Yerlerde ot kalmayacak ya. İnsanlar artık ot yemeye başlayacak. Yemin ediyorum ya.
Her şeyin medeni bir şekilde
Açlık geliyor. Onluk bir şey yoktu. Bak onu tut, onluk bir şey yoktu.
Onluk yok mu? Tamam teyze işte.
Hayır, bir hayır. Hiçbir şey yok.
Pardon ama yirmi sene boyunca eğer siz bir evi yönetirseniz, örnek veriyorum. Bir ev var, siz yirmi sene o evi yönettiniz.
He. yirmi senedir Türk erkeğisin, ev yönetirsen nasıl yönetiyorsun? Söyle.
E nasıl yönetiyor?
Çalışıp mı yönetiyorsun?
E
E ne yapacak?
Ha,
yirmi sene boyunca
Dilenecek mi teyze?
ne yapıyorsun?
eğer bir şey yaparsa onun sorumlusu oluyor.
Sen de öyle bir şey diyorsun ki.
Bakın eğer siz bir şeyin sorumluluğunu alırsanız bir şeyin sor hayır.
Ha, sorumlusu. Bizim Türkler var ya, böyle yaptıkça bütün devletleri başımıza dökersiniz.
Öyle bir şey yok.
He.
Biz
Tamam teyze, bak öyle
öyle bir şey yok.
devletlere hizmet etmek zorunda değiliz.
bir dünya yok.
Gerçekten bir iktidar eğer beğenmiyorsan değiştir, beş sene sonra başka biri gelsin.
Bak, beğenme değil. Yemin bir şey diyeceğim.
Öyle deme teyze, öyle deme.
Hayır, hele açlık gelecek.
Bak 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 burada
Bak ben bu
Ya hem
okuyan gençler
devlete
diyor,
hepsi
Aa, zaten
gelmeden
kaçıp
bir
açlık var bakın.
yurt dışına geliyor.
dakika bir dakika.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hem diyorsun.
Tırların altında geliyor teyzeciğim. Tırların altında geliyorlar.
Abi bir şey söyle.
Ben görüyorum, ben orada esnafım.
ne geliyor tırlarına?
Kaçak genç, öğrenciler, gençler tırların altında geliyor.
Bakın ben bir genç olarak söyleyebilir miyim?
E geliyor, her yere gidiyor.
Hayır.
Ama iş yok.
Ben de gittim doksan dörtte Hollanda'da kaçak kaldım.
Üniversiteyi bitiriyorsun, iş yok.
Almanya'da kaçak kaldım.
Avrupa durumunu.
Ama niye kaçak
Niye gittin?
Niye gittin?
kalıyorsunuz? Niye ülkenizde
Niye gittin?
Ülkende niye kalmadın?
kalmadınız o zaman?
Niye gittin?
Kalabildin mi teyze?
Yok kaçtım.
Abla niye gittin?
İşi zoruydu, kaçtım geldim.
Nasıl işi zordu?
E şu an
Evet.
Olur
aynısını biz de
Saat
mu?
yaşıyoruz.
saat gece üçte kalkıyordum.
Evet.
Affedersin. Bir bezden torbam vardı. İçine yemek doldururdum.
Kendin doğru evden götürüyorsun.
Geliyordu bize, he, götürüyordu.
Servis olayı yok.
Şey.
Oturup da beş, dört çeşit yemek yeme şeyi yok. Avrupa'da doğru, ben de gittim. iki bin birde gittim teyze. Peugeot'da çalıştım. Kasko çantamı hazırlıyordum. Ekmek arası onu gidiyordum. Doğru. Sistem bura gibi değil. Ama senin değerin var. Sosyal hakları var. Çocuğuna yardım var.
Bakın bir
Ne değeri var ulan?
Her şeyin var teyzeciğim.
Hayır bir şey söyle.
Oradan alıyor, oradan veriyor.
Burada ne değerin var teyzesinin?
Oradan alıyor, buradan veriyordu.
Burada ne değerim?
Ya burada ne
elli
Bakın ben
Senden
tane
değerimiz var teyze?
alıyor ama dağıtıyor.
kağıt geliyordu
Bir dakika kavga
Ama dağıtıyor
bana, kağıt.
etmeyin, bir dakika dur.
hayır bir öğrenci olarak bir şey söyleyebilirim.
teyzeciğim, dağıtıyor. Gerçekten dağıtıyor.
Hiç öyle deme.
Hayır.
Bizim Türkler zaten böyle yaptıkça bizi her zaman her devlette böyle başımızı eğik gösterir.
Bizim
Şimdi ben sana bir şey Şey diyeyim teyze. Bak sıradan bir vatandaş, bir insan gidip de bir cuma namazı ya bir, bir baştaki bir insan bir Kur'an okuyup da YouTube'a atmaz. Google'a atmaz. Hayır, öyle bir din, din gizli yapılan bir görevdir.
Ya saçmalama, senin dinin o zaman Türk.
Hayır.
Sen dinin ne dinidir?
Cuma bir Müslümanım elhamdülillah.
He?
E sen Müslümandın.
Yani ne gizli yapacağım bunu?
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır, Allah, Allah'la kul arasında olan bir şeydir.
Ben de Müslümanım.
Yapar.
Ama günah, dini gösteriş yapamaz.
Ya saçmalamayın, ne günahı be.
Din insanlar. Ay Kur'an'da yazıyor, Kur'an'da
Ha? Bir
Teyze günah.
yazıyor abla.
ara dizi, dizi
Günah
Ben cuma
dinle dinle.
teyzeciğim günah.
pazarında, ben cuma...
Bir ara televizyonda bir dizi
Mikrofona vurma abla.
Tamam tamam sen belli teyze sen.
çıktı. Türk erkeğe gitti, Müslümanım, yabancı devletten karı aldı getirdi.
Yabancı değil, kaldığım şehir küçücük bir şehir.
Dinle. Ya dinle bir kardeş.
Üç tane Türk camisi var, kilise var yanında.
Karıyı aldı getirdi. Kadın Müslümandır, koca Müslüman ne namaz kılıyor, ne oruç
Kimsenin kimseyi rahatsız ettiği yok teyze ya.
Teyze
tutuyor.
Nerede kılmıyor?
sen sen A K P'cisin,
Evet.
Nerede? Nerede?
bırakmıyorsan kimse bir kelime konuşsun,
Hangimiz kılıyoruz?
Kaldığım
sen belli.
Hangimiz yapıyoruz?
şehirde bak ben sana ne diyorum. İki tane Türklerin camisi var. Arapların dört tane camisi var. Yanında kilise var.
O yüzden mi bütün yabancı devletler Türk camilerini o hale getiriyor?
Ne yaptılar teyze?
Biliyor bizim erkekler cıvık.
Teyze ne yaptılar? Teyze buradan görüyorsun,
Vallahi kimse
Ha, o
Bozcaada'dan sallıyorsun teyze, yapma ya.
kimse cıvık değil ama işte.
Yapma gözünü seveyim.
olmayın. Türkiye'yi satmayın.
Teyze sen emekli misin?
Heh.
Heh, emekli değilsin.
Emekli değilim ki.
Ev kendinin mi?
Yok, kiradayım.
Ee, daha daha bu bu yaşına gelmişsin.
Heh.
Yurt dışında çalışmışsın. Niye emeklisin? Emekli değilsin?
Niye geldin?
Yoktu,
Niye geldin Hollanda'dan?
Yok.
Niye geldin?
hovardalığımla geldim.
Niye?
Hayır hayır. Bir dakika, elini
Gelmeyimle geldim.
Niye geldin?
Hovardalıkta.
gözümüze sokma, bir şey konuşuyoruz.
Saat gece üçte çıkırdım, Kur'an çarpsın.
He? Sekiz saat çalışıyorsun.
Bir saat önceden kalkırdım, dinle kahvaltımı
Sekiz saat çalışıyorsun teyzeciğim.
Gelmişsin altmış
böyle yiyeceğim.
Hayret ya.
yaşına, emekli değilsin.
He.
Evin yok teyze.
He.
Yani böyle bir ülkede <clears throat> ev sahibi olman lazımdı.
Yok. Çünkü biz Türkler sonradan aklımız başımıza gelir.
Hayır, öyle bir şey yok. Bakın ben yazın
He.
Dur bir dakika kardeş, o
çalıştım. Pardon.
Affedersin, şeyimizi, götümüzü, keyfini yaşıyoruz sonra vay bizi niye böyle oldu?
o elini ağzımıza sokuyor, sen yitektirsen bir dakika ya.
Kesin. Satmayın Türkiye'yi.
Niye geldin Hollanda'dan
Türkiye'yi
Türkiye zor
teyze? Niye geldin?
satmıyoruz teyze.
idi geldim.
He?
Bak Türkiye'yi
Çok işi zor.
Ne yoruyordu?
satmıyoruz. Ben on sekiz ay askerlik yaptım.
Ne yoruyordu? Burada da fabrikada gidiyorsun sekiz saat çalışıyorsun.
Türkiye'yi satmıyoruz.
Ne?
Başka bir şey yok.
Yorulmuyorum burada.
İdeoloji belli.
Burada çalışmıyorum teyze.
Kur'an çarpsın bir gün mahsus dedim çalışmayacağım.
He. He.
Allah şahit. Ben yalan konuşuyorum.
E çalışma açsın.
Domates böyle çiçek kesiyorum.
O çalışmadığın halde devlet sana yine yardım ediyor. Yine senin kiranı ödüyor.
Yok dinle.
Niye öyle diyorsun?
Hayır. Ke- e, çalışmadım. Ka- e, kameradan beni konfulbaş diyorlar. Konfulbaş gördü geldi. Tek dedi kalk kalktım. Patron çağır çağırdı. Bunu hemen götür. Bunun dedi bugün çalışıyorum. Özür dilerim, dış yaptırmışım dışta. Bunun dedi çalışma hevesi yoktu bugün.
Hı.
Bunu al götür.
Tamam.
Arası da bir saatlik. Dedi ki hani bir saat kalsın akşam, yok dedi. Bir saat içinde bunu götür.
İş disiplini var işte.
Anladı benim çalışmadığımı.
İşte iş disiplini var.
He.
Demek ki ihtiyacın yok.
Ha öyle yapar.
Am
İki günde orada sokakta gez. Polis arıyor, bu insan niye sokakta boş geziyor?
yok yok onu yapmaz teyze. Onu yapmaz.
Evet, ben yaşadım.
E
Seni sokakta yazın.
Yemin ben
bu da yaşıyor.
Senin elinde oturumun olduğun zaman sana bir şey yapamaz devlet.
yaşadım. Ben yaşadım. Ben ya benim babam orada ölmüş.
Teyze elinde oturumun olduğun sana bir şey yapamaz sana ya.
Tüpten zehirlenmiş.
Tamam. E,
Oturum da kurban oldum.
Sevmiyorlar. Kur'an çarptı.
Kim istemiyor?
Polisi aradı bak yemin o gün diyorum ya.
Teyze, orada pisliği yapanlar biz yabancılarız teyze
Polisi aradı bu
Ya
ya. Gerçekten
hiç
teyze ben
yabancılarız.
de değil.
Vallahi billahi.
ben sana şu kadarını söyleyeyim.
Yalansa onların Allah belasını
Bak sen
Ya yok, değil,
hiç de değil.
altmış yaşına gelmişsin, elli yaşındasın.
Öyle değil.
Ne bir evin var, ne emekliliğin var.
Öyle değil teyze.
Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Evet.
Nemci kıskanıyor?
Şimdi bir müsaade. Her şey bizi kıskanıyor.
Ne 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 var? Sen samanı ithal ediyorsun, patatesi ithal ediyorsun.
Hele git şimdi Avrupa'da sokakta böyle milleti
Senin o
Sen neyin var?
gör.
Neyin?
dediğin Avrupa.
Sen
Teyze teyze.
Gör bakayım bir tane var mı?
saman, saman, saman.
Git soğan, git domates al, biber al teyze sen hele bir.
O seni kıskanan Avrupa var ya. Peugeot fabrikası sekiz saatte yedi yüz elli tane araba çıkarıyor teyze. iki bin ikide ben çalıştım.
Almanya'nın gazı bitiyor.
yedi yüz elli tane.
Dinle, gazı bitiyor.
Nerenin?
Şimdiye kadar he, he, bok
Gazı mı? Oradan Polonya'dan geliyor teyze, sen canını sıkma. Gelip
Niye
gelecek gördün.
Rusya'ya söyleyeyim.
kaç Avrupa gidiyor?
Herkesi rüşvetten öyle milleti
Sen ne satıyorsun teyze?
Vallahi teyze sen herhalde
kendilerine esir tutma.
Teyze sen ne
A K P'den iyi para
He.
satıyorsun burada ya?
alırsan bu devletten bizi döveceksin nerede?
Biraz gözlerinizi açın ya. Biraz açın gözlerinizi açın.
Türkiye'yi satmayın.
Ha ha ha, tabii.
Türkiye bir tane acımız yok, suzumuz yok.
Ha ha.
Askerlik yaptık, on sekiz
Tabii.
On aç o kadar.
ayımızı verdik.
Gözlerini aç biraz. Gözlerini aç teyze.
Biz senin gibi dünyaya gelip de yurt
Ablaya soralım.
Doğruyu da söyleyeceksin, yanlışı da söyleyeceksin kardeşim.
Şimdi ben bir dakika.
Hem doğruyu hem yanlışı söyleyeceksin. Bu ülke hepimizin, hepimiz seviyoruz bu ülkeyi.
Ya kadındır biliyor, kimse ona bir şey diyemeyecek, konuş boş boş konuşuyor be.
Ya ben burada restoranda çalışıyordum İstanbul'da, Bağdat Caddesi'nde. on bir on iki saat çalışıyordum.
Aç gözlü, emekli olmamış, altmış yaşına gelmiş.
Akşam geliyordum, ayaklarım düşüyordu. Çıktım gittim kardeşim. yirmi senedir oradayım. Kendi işimi kurdum. Evimi yaptım. Çocuğuma yardım ediyor. Dört çocuğum var, yardım ediyor. Konf şey, bu korona döneminde dükkanım kapalı kaydı. Yemin ediyorum, dört çocuğum üstüne yemin ediyorum. Ayda on bin lira, on bin euro bana devlet yardım etti.